Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hande Erçel ve Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Kerem Bursin'in bugün paylaştığı videodaki bir detay dikkatlerden kaçmadı. Hande Erçel'in de aynı mekanda görüntülendiği ortaya çıktı ve tabii akıllara gelen soru, acaba çiftimiz yeniden bir araya mı geliyor? Tabii herkes onları yeniden bir arada hanker olarak görmek istiyor. İşte sizler için kafa karıştıran bu görüntüleri ben de yayınlamak istedim. Tabii bu görüntülerin devamı gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.